Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Hayırlısıyla Ramazan'ı bugün itibariyle tamamlamış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak nice Ramazanlara sıhhat ve afiyet içerisinde kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Bu sene malum buruk ve hüzünlü bir Ramazan geçirdik. Dünyayı saran bu salgın hastalık münasebetiyle Ramazan'ı evimizde idrak ettik. Teravihiyle ve diğer ibadetleriyle camiden, cemaatten uzak kaldık. Rabbim inşallah yarın ifa edeceğimiz bayramla beraber bu illetten kurtuluşumuza ve gerçek bayramlara, gerçek Ramazanlara tıpkı daha önce de olduğu gibi camimizle, cemaatimizle, teravihimizle olduğu gibi yeniden kavuşmayı bizlere nasip eylesin. <clears throat> Bu sene yine bu salgın hastalık münasebetiyle bayramlarımızı, bayram günü sabah kıldığımız bayram namazımızı eda edemeyeceğiz camide, cemaatimizde. Başkanlığımızın açıkladığı gibi <clears throat> evimizde yine bayram namazı saati girdikten sonra kuşluk vakti itibariyle kuşluk namazı veya diğer ismiyle duha namazı kılmak güzeldir. Onu eda edelim. 2 rekat ve 2'nin katları 10 rekata kadar 2, 4, 6, 8, 10 gibi kılabileceğimiz bir namaz. <clears throat> Nafile namaz olduğu için değerli kardeşlerim, yani sünnet, sevap elde etmek maksadıyla kılınan bir namaz olduğu için Bunlara Ya Rabbi senin rızan için namaz kılmaya diye niyet etmemiz yeterlidir. Rekatlarını kendimiz dilediğimiz kadar 2'den az olmamak suretiyle 2, 4, 6, 8 gibi kılabiliriz. Şafii olan kardeşlerimiz de, Şafiiler biliyorsunuz bayram namazı sünnet olduğu için Şafii mezhebinde Şafii olan kardeşlerimiz de evlerinde bayram namazını ferdi olarak, yani tek başlarına kılabilirler. Ancak biz Hanefiler ne yapıyoruz? Bizde vacip olduğu için ve Cuma'nın şartlarını taşıması gerektiğinden dolayı, bu şartları taşımadığından dolayı değerli kardeşlerim, bayram namazı yerine yine o bayram vaktinde, bayram namazı vaktinde ne yapıyoruz? Duha veyahut kuşluk namazı dediğimiz namazı eda ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak şimdiden bayramımızı mübarek eylesin. Öncelikle bu bizleri gerçekten tedirgin eden ve pek çok insanımızı hayattan koparan bu musibeti bir an önce yeryüzünden kalkmasına bu bayramı vesile eylesin inşallah. Bu vesileyle hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Hastanede şifa bekleyen bütün hastalarımıza da Rabbim şifalar ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, bu mübarek ay vesilesiyle tabii ki ibadetlerimizi artırdık. Oruç gibi, ziyade namazlar gibi, tesbihat gibi, hatta daha çok yöneldiğimiz hayır hasenatlar gibi, fitre zekatlar gibi ibadetleri yerine getirdik. Cenab-ı Hak bütün bu ibadetleri rızasına uygun olarak kabul ettiği, kabul buyurduğu, kulum yaptığın bu ibadetten razıyım dediği kullarından eyleyip bu amellerden eylesin inşallah bizlerin amellerini de. Bu vesileyle değerli kardeşlerim bir hususu daha hatırlatarak sizlere veda etmek istiyorum. Malumunuz Ramazan bitiyor. Yarın itibariyle kameri aylardan hangi ayımıza giriyoruz? Şevval ayı. Şevval ayında da değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işaret buyurduğu ve müjdelediği bir ibadet daha var, güzel bir ibadet. O da 6 gün oruçları dediğimiz oruçlarımız.
Bunun da <clears throat> değerli kardeşlerim şöyle izah edeyim. 6 gün, yani bu ay içerisinde, Şevval ayı içerisinde peş peşe olması şart değil. Başında tutabiliriz, ortasında, sonunda tutabiliriz. Veya bir kısmını başında, bir kısmını ortasında, bir kısmını sonunda da tutabiliriz. Önemli olan bu Şevval ayının içerisinde olması. Bayram günlerini geçirdikten sonra başlayabiliriz. Çünkü bayram malumunuz, bayramlarda oruç tutmak uygun değildir. Bu münasebetle bayram çıkar çıkmaz başlayabiliriz ve bu Şevval ayının çıkacağı güne kadar, bitimine kadar bu 6 gün orucumuzu tutmanın büyük bir sevabı ve bir de şöyle güzel bir hesabı var, matematik hesabı. <clears throat> Malum Cenab-ı Hak ibadetlere, hele hele bu mübarek ayda tuttuğumuz, yerine getirdiğimiz ibadetlere sayısız sevaplar, hesabını Rabbimizin kendisinin bildiği ecirler, mükafatlar vermektedir. Şöylece kaba bir hesapla 1'e 10 verileceğini Cenab-ı Peygamberimiz ifade buyuruyor. Böyle hesapladığımız zaman, Ramazan'ı 10'la çarptığımız zaman 300 gün, Şevval'de tutacağımız 6 günü de buna ilave edersek 360 gün, yani dolayısıyla kameri bir ay olarak senenin tamamını, kameri hesapla, senenin tamamını oruç tutmuş gibi inşallah Cenab-ı Hak amel defterimize kaydedecek. Cenab-ı Hak bu güzel ibadeti de yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bu duygularla tekrar Ramazan bayramınızı kutluyorum. Cenab-ı Hak bu bayramı cümlemiz hakkında mübarek kılsın. Nice bayramlara sağlık, selamet, sıhhat içerisinde bütün müminler olarak barış ve huzur içerisinde kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.